Sinemcim konuşur musun lütfen? Yalvarıyorum sana. Bak ben senin dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Hem o hayırsever iş adamı sensin diyorsun, hem de sana keşke dua etmeseydim diyorsun. Vallahi benim kafam karıştı ha.
Neyini anlamadın Nurettin? Seni buraya yüzleşmek için getirdim. Her şeyi biliyorum diyorum.
Aklımı kaçıracağım ya. Yemin ediyorum aklımı kaçıracağım. Karıcığım, güzel sevgilim. Bak sen bu hayırsever iş adamlarını karıştırıyor olabilir misin? Ha? Bak ben hasta bir çocuğa bağış yapsam hatırlardım herhalde.
Öyle mi?
Evet, öyle.
O küçük kızın hastalığını kullanacak kadar gözün dönmüş olsa yine de hatırlar mıydın?
Ne?
Abisini, kardeşin mi yoksa aşkın mı diye bir seçime zorlasan yine de hatırlar mıydın?
Sinem sen ne diyorsun?
Kardeşini iyileştirmek istiyorsan al parayı git. Ama benim kardeşimden de uzak duracaksın desen yine de hatırlar mıydın?
Sinem,
Evet, ben o Mesut'un kız kardeşiyim. Senin baş düşmanın, Esma'nın tek aşkı Mesut'un kız kardeşiyle evlisin.
sen bunca zamandır bunu benden saklıyor muydun?
Konumuz bu mu? Sorunumuz bu mu sence?
Benim o zaman da şimdi de böyle bir şeyden haberim yok. Ben ilk defa duyuyorum.
Özür bile dileyemiyorsun değil mi? Amacın sadece kendini aklamak.
Sinemciğim bak bir dinlersen.
Keşke çocukluğumdaki kahramanım olarak kalsaydın. O zaman yüzüne bakmak bu kadar zor olmazdı.
Sinem! Sinem!
Dünya dönüyor ama benim etrafım.